Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın güzel bir mod göstereceğim. İnternete girme modu gerçekten güzel bir mod. Şimdi o modu açıklayalım. İsmi Web Display. Şu bloğu alıyorsunuz, Web Screen adı. Bir de Wireless Keyboard. Bir de Wireless Linker. Minepad de var, şöyle gösterecek olursa. Tabletimiz bu da. Gördüğünüz gibi Minepad. Şimdi bunu koyalım web screen'den, büyük bir tane yapalım. Kocaman bir tane dolduralım. Büyük olması güzel olabilir sizin için. Ben büyük yapıyorum. Bu arada biraz kasıyor. Fraps tam dolayı olabilir. Acayip kastı. Biz küçük yapalım. Büyük yapmayalım o kadar da. Copyright yememek için değişik şeyler açacağım. Mesela başka yerler. Facebook olsun. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Nedeni texture pack ve galiba bir şey yapmayı unuttum. Tamam, bunu ayarladıktan sonra keyboard'umuzu koyalım şöyle. Şöyle sağ tıklayalım. Ve shift'e basılı tutarak şöyle sağ tıklayalım. Ve linkimizi girelim. Ve mouse'la sağ tıklayalım. Bir de şimdi de buraya sağ tıklayalım. Linked oldu. Göz gibi. Şuraya bir şey yazalım hemen. Buna tıklayalım. Mesela ne yazalım? YouTube. Enter'layalım. Sonra ESC'ye basalım. Şuradan şöyle sağ tıklayarak girelim. Biraz <laughs> yavaş olsa da yine de işe yarıyor. Mesela ne açalım? Şöyle sağ tıklayalım şuraya. Mavileşsin şura şöyle bir. Aynen. Yazacağım şey. Mesela Hugo şansın bilmem ne. Girelim arkadaş, bir saniye, Skype'da bir şey yazdı. Evet. Girelim mesela.
Bir dakika. Biraz ufak şeyler geliyor. Gördüğünüz gibi gayet çalışıyor.
Hey, yo, Jason.
Oh yeah. Oh yeah.
Say something to her. Holla at her.
<laughs> I got one question.
Böyle kıralım kapansın. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Telif hakkı falan inşallah gelmez. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.